Arkadaşlar merhaba. Bugün 19 Ocak Çarşamba ABD Gulfstream Park koşu programında 7 koşuluk bir program var. 7'li plasenin ilk ayağı 20.59'da bir maiden satış koşusuyla başlıyor. 4 yukarı İngilizlere mahsus 1700 metre tapeta pistte. Üst grup koşulardan bu koşuya gelen 7 numaralı Warren önereceğim isim 7'li plase için maiden satış koşusu 25 bin dolarlık bir maiden satış koşusu, toplam ikramiyesi 32 bin dolar olan 7 numaralı Warren, Christophe Clement'in antrenör ettiği Tyler Gaffalione ile start alacak olan bir isim ve 50 bin ve 60 binlik maiden koşulardan bu maiden satış koşusuna geliyor. Büyük bir ihtimalle 7'li plase için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Altılı Ganyan ilk ayağı 21.28'de bir maiden opsiyonel satış koşusuyla başlıyor. 1100 metre kum pistte 4 yukarı dişi İngilizlere mahsus bir koşu, maiden koşu. 3 isme yer vereceğiz burada. Koşuya baktığımızda koşu 40 binlik bir maiden satış koşusu, 43 bin dolar toplam ikramiyesi olan bir koşu. 4 numaralı Shawnee Princess Tyler Gaffalione ile start alıyor. 1200 metre kum pistteki kariyerin ilk startında yine aynı jokeyle bir ikinciliği var 50 binlik maiden satış koşusunda. Daha sonra 3 numaralı Jaz'la Javier Castellano ile şans verdiğim diğer bir isim. O da son startında 50 binlik bir maiden koşuda üçüncülüğü var. 1200 metre kum pistte. Ve 2 numaralı Testimonial Shawnee Princess'in ikinci olduğu koşuda üçüncü olan bir isim gördüğünüz gibi. 2 numaralı Testimonial Paco Lopez'de start alıyor. Bu üç isim maiden'dan çıkmaya en yakın isimler olarak gözüküyor İlk altılı ganyanın ilk ayağında. İkinci ayak opsiyonel satış koşusu 1000 metre tapeta pistte 3 yaşlı dişi İngilizlere mahsus koşuda 8 isim start alacak. Bence günün en zor koşusu. 75 bin dolarlık bir şartlı satış koşusu, toplam ikramiyesi 61 bin dolar olan 3 numaralı Bali Del Sol'la başlayacağız. Corey Lanerie ile start alacak olan 1100 metre çim pistten kuma alınan kariyerin ilk startında üst grup bir maiden koşuyu kazanıyor. 1.05.94 derecesiyle. Son startında da bir black type koşuda dördüncülüğü var. 3 numaralı Bali Del Sol'un. 5 numaralı Fifth Anniversary Junior Alvarado ile start alacak olan bir isim. O da 3 grup bir maiden koşuyu kariyerindeki ikinci startında 1200 metre tapeta pistte 1.11.20 derecesiyle kazanıyor. 3 boy farkla. Sonra da 2 tane listed koşuda start alıyor. 1000 metre çim pistte ikinci oluyor. 1400 metre tapeta pistte de dördüncü oluyor. 5 numaralı Fifth Anniversary. <clears throat> Pardon. 6 numaralı Rigby Tyler Gaffalione ile start alacak olan bir isim. Son iki startında Grup 2 ve Black Type koşularda start almış. 1200 metre çim pistte Black Type'da 5.liği var. Kazandığı maiden koşuda 75 bin dolarlık bir maiden koşu. 1200 metre çim pistte 1.10.55 derecesiyle kazandığı koşu. 8 numaralı Majestic Di Oro Paco Lopez'le start alıyor. O da ilk startını 1100 metre kum pistte maiden koşuyu kazanıyor. Yaklaşık 6 boy farkla. Sonra da bir grup 3 koşuda 5.liği var. Son startında da Black Type koşuda 8.liği var. Starttan çıkışta tökezlemiş. O yüzden bu sonucu almış diye düşünüyorum. 7 numaralı Lost My Sock Javier Castellano ile şans verdiğim diğer bir isim 1200 metre çim pistteki 80 binlik bir maiden koşuyu 1.10.42 derecesiyle baş farkıyla da olsa kazanıyor. Son olarak 2 numaralı Lily Beer Luis Saez'le şans verdiğim diğer bir isim 1000 metre tapeta pistteki bir önceki startını 59.13'te boyun farkıyla da olsa kazanıyor. 55 binlik bir maiden koşu. Son startında bir listed koşuda 6.lığı var. 2 numaralı Lily Beer'ın. Geldik 3. ayağa. Altılı ganyan 3. ayağa bir maiden koşu. 3 yaşlı dişi İngilizlere mahsus 1600 metre çim pistte start alacak koşuda 12 isim start alıyor. 10 numaralı Lady Pucci Into Mischief yavrusu Luis Saez'le start alacak olan bir isim. Koşuya baktığımızda koşu 60 binlik bir maiden koşu. 10 numaralı Lady Pucci Luis Saez'le start alıyor. Son 3 startında tabelada yer bulmuş bir isim. Bir önceki startında 1600 metre çim pistte ikinciliği var yarım boy farkla. Maiden koşu son startında da bir listed koşuda dördüncülüğü var. Yine 1600 metre kum pistte. 8 numaralı Ultimate Copa Junior Alvarado ile şans verdiğim diğer bir isim kariyerinde ilk startında Street Sense yavrusu Christophe Clement'in antren etti. Daha sonra 9 numaralı Chad Brown'un antren ettiği Javier Castellano ile start alacak olan Lemon Red, Lemon Draft Kid yavrusu. Son olarak burada 4 numaralı Power Song, Chad Brown'un antren ettiği Tyler Gaffalione ile start alacak olan bir Amerikan Paroa yavrusu. Dördüncü ayak 4 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1400 metre kum pistte bir şart satış koşusu. Yine 6 isim start alıyor. 5 numaralı Tis Possible Deer'la başlayacağız. Koşuya baktığımızda koşu 12.500 dolarlık bir şart satış koşusu. Toplam ikramiyesi 54.000 dolar olan 5 numaralı Tis Possible Deer Angel Arroyo ile start alıyor. İki önceki startını 1600 metre kum pistte 1.36.47 ile kazanıyor. 12.500'lük bir şart satış koşusu. Daha sonra ikinciliği var boyun farkıyla 1600 metre kum pistte yine 12.500'lük şartlı koşuda. Son startında da bir yedinciliği var 1600 metre kum pistte. 6 numaralı Race Day Speed Chantal Sutherland'la start alıyor. 1400 metre kum pistteki bir önceki startını yaklaşık 4 boy farkla kazanıyor. 1670 metre tapeta pistteki son startında bir üçüncülüğü var. Son olarak da 3 numaralı Papa's Little Girl şans verdiğim son isim Altılı Ganyan'ın 4. ayağında Luis Saez'le start alacak olan. Geldik Altılı Ganyan'ın 5. ayağına. 4 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1670 metre tapeta pistte bir satış koşusu. Düzeltiyorum, şartlı koşu. Koşuya baktığımızda koşu 34 bin dolarlık bir şartlı koşu. 8 numaralı Isadorable Aida ile başlayacağız. Javier Castellano ile start alacak olan son startında 25 binlik bir şart satış koşusunda yarım boy farkla dördüncülüğü olan bir isim 1600 metre çim pistte. Daha sonra 2 numaralı Flying Black Michael Vasquez ile start alıyor. Son iki startında 1670 metre tapeta pistteki 20 binlik satış ve 25 binlik şartlı koşuyu kazanmış. 3 boy ve yarım boy farklarla 1.41.72, 1.41.93 dereceleriyle. 3 numaralı Looking Like a Queen Tyler Gaffalione ile şans verdiğim diğer bir isim 16 binlik bir şart satış koşusu son startında yaklaşık bir boy farkla kazanıyor. 1700 metre çim pistte 1.43.85 derecesiyle. 4 numaralı Current Situation Luis Saez'le start alıyor. O da son startını 1700 metre tapeta pistte 1.44.52 ile kazanıyor. 10 binlik bir satış koşusu, yaklaşık 3 boy farkla kazandığı koşu. Ve son olarak 1 numaralı Odra Mark Paco Lopez'le şans verdiğim son isim. Son 3 startında 1000 metre ve 1100 metre tapeta pistlerde ikincilikleri var iki tane. Geldik son ayağa. Altılı Ganyan'ın son ayağı. Altılı Ganyan'ın son ayağı 3 yaşlı İngilizlere mahsus 1000 metre çim pistte bir opsiyonel satış koşusu. Koşuda 7 isim start alıyor. Koşuya baktığımızda koşu 75 bin dolarlık 3 grup bir şart satış koşusu sayılabilir. 61 bin dolar toplam ikramiyesi olan bir koşu. Burada 7 numaralı Lucci Wesley Ward'ın antren ettiği Tyler Gaffalione ile start alacak olan bir isim. Kariyerin ilk startını 1000 metre çim pistte Amerika'da Belmont Park'ta 9 Mayıs'ta kazanıyor. 3 grup bir maiden koşu. Yaklaşık 3 boy farkla favori olduğu koşu. Son startında da İngiltere'ye gidiyor, Ascot Hipodromu'na. Orada da 1000 metre çim pistte bir stakes koşuda, grup 2 koşuda bir boy farkla 5.liği olan bir isim. Wesley Ward'ın antrenesinde bugün öne çıkan bir isim. Bence hata yapmazsa bu koşuyu Tyler Gaffalione ile kazanır gibi gözüküyor. O yüzden altılı ganyanın son ayağında 7 numaralı Lucci'yi tek olarak öneriyorum.
Amerika ve Avustralya yarışlarına bahis yapıyorsanız xpracing.com web sitemiz var. Bu sitenin kullanımına, bu siteden istifade edebilirsiniz bu yarışlar için. Bu sitenin kullanımına yönelik kısa bir tanıtım videosu var. Onu izleyelim. Altılı Ganyan şablonuna geçmeden önce xpracing.com adlı web sitesinden bahsetmek istiyorum. Bu web sitesine girdiğinizde karşınıza adres satırına bunu yazdığınızda karşınıza bu web sitesi gelecek. İlk kez açanlar için burada bir Amerikan bayrağı çıkacak. Buradan Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Bu web sitesinde herhangi bir üyelik, abonelik, e-mail vesaire gerektirmiyor. Her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Yarışın az önce size bilgilerini aktardığım PDF programa ulaşabilirsiniz. PDF programı için tıkladığınızda PDF'i açacaktır karşınıza. Buradan istediğiniz koşuyla ilgili istediğiniz atın bilgilerine bakma şansınız var. Daha sonra galoplara gelebilirsiniz. Galoplarda da henüz bugünkü galopları yerleştirmedim. 4 Eylül'ün galopları duruyor. Galoplara geldiğinizde galopları olan atların üzerine tıkladığınızda bakın Screaming By 4 furlong'u 49.77'de Saratoga'da yapmış. Onun üzerine tıkladığınız zaman ilgili atın galobunu seyredebilirsiniz. İstediğiniz, ilgilendiğiniz atın varsa galoplarına buradan ulaşma şansınız var. Gördüğünüz gibi. Daha sonra yarış programına ulaşabilirsiniz burada. Yarış programında işte bazen 4. koşu ilk ayak oluyor, 5. koşu ikinci ayak oluyor gibi. Üzerine tıkladığınızda karşınıza yarış programı geliyor. Yarış programında da ilgilendiğiniz, üzerinde çalıştığınız atın üzerine tıkladığınızda o atla ilgili geçmiş koşuları varsa onları izleme şansınız var burada. Başka bir koşuya gidelim. Race 6. Burada The Cairo Kid'e bakalım. Cairo Kid'in geçmişteki bütün koşularını burada görebiliyorsunuz. Videolarını izleme şansınız var.
Opening up the margin now to 4 or 5 lengths from Magic Mule and Rapid Response to the outside.
Geçmiş koşularına ait videolara ulaşabilirsiniz.
Expensive Style just in fourth, and Fast Cash is in fifth.
Altılı Ganyan şablonuna ulaşabilirsiniz. Şuradaki Laurel Park
They turn in with the Cairo Kid.
In front still, Cairo.
Buna tıklamak suretiyle burada altılı ganyan şablonumuz mevcut. Tutarıyla birlikte hangi atlar varsa önerdiğim. Bir de şu an izlediğiniz videoya ulaşma şansınız var. Buradan YouTube üzerinden yayınlanıyor. O videoya ulaşabilirsiniz. Kısacası faydalı olduğunu düşündüğüm bir web sitesi. Başta da söylediğim gibi herhangi bir üyelik vesaire e-mail gerektirmiyor. Serbestçe girip kullanabileceğiniz bir web sitesi. Sağ üst köşeden Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi. Bir de abone değilseniz şuradaki abone ol butonunu tıklayarak kanala destek verirseniz sevinirim. Altılı ganyan şablonu ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmalarınızı mutlaka ekleyin derim. İlk ayak 4 numaralı Shawnee Princess, 2 numaralı Testimonial ve 3 numaralı Jazz'la Javier Castellano ile şans verdiğim son isim ilk ayakta maiden koşu. İkinci ayak biraz fazla isim yazdık. 3 numaralı Bali Del Sol, 5 numaralı Fifth Anniversary, 6 numaralı Rigby, 8 numaralı Majestic Dioro, 7 numaralı Los Marsac ve 2 numaralı Lily Beer. Üçüncü ayakta 10 numaralı Lady Pucci, 8 numaralı Ultima Copa, 9 numaralı Lemon Red ve 4 numaralı Paroa Sang bu maiden koşu yine. Dördüncü ayakta 5 numaralı Tis Possible Dear, 6 numaralı Race Day Speed ve 3 numaralı Papa's Little Girl. Beşinci ayak 8 numaralı Zadorable Aida, 2 numaralı Flying Black, 3 numaralı Looking Like a Queen, 4 numaralı Current Situation ve 1 numaralı Odramark şans verdiğim isimler. Son ayakta da 7 numaralı Lucci hata yapmazsa koşuyu kazanır diye düşünüyorum. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayarak abone olursanız sevinirim. Hepinize bol şanslar diliyorum. Yarınki Amerika ve Avustralya yarışlarında görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.